Ardahanlı'nın başlıca geçim kaynağı hayvancılık. Ardahan'a 8 kilometre uzaklıkta bulunan 180 haneli Sulakyurt köyünde hayvan üreticiliği yapan köylüler ithal et fiyatlarıyla baş edemiyor.
Ürettiğimiz hayvanı pazar bulamıyoruz. Çok ucuza. Saman ot fiyatları çok yüksek. Yani çok zor durumdayız. Süt fiyatları çok düşük, yem fiyatları çok pahalı. Emeğimizin karşılığını alalım ki mutlu olalım.
Oysa Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı daha dün Ankara Sanayi Odası'nda hayvancılık politikalarında başarılı olduklarını anlatmıştı.
Kasaplık hayvan varlığımızda, besi hayvanı varlığımızda, kurbanlık hayvan varlığımızda büyük başta, küçük başta ciddi bir artış sağlandı.
Bakan hayvan üreticilerine verdikleri teşviklerle övünmüştü.
İşletme açıldı. 6 milyar lira faizsiz kredi kullandırıldı. Niçin? Türkiye'de hayvancılığa yeni yatırım yapılsın, gelişsin diye.
Oysa BESİCİLER bu teşvikleri oyalama olarak niteledi.
Bizim sıkıntılarımız bizi teşviklerle oyalamak. Birinci sıkıntımız. Nasıl teşviklerle oyalamak? Bu köyde en çok teşviki alan benim. Ben onu istemiyorum şahsen. Benim hayvanıma gerçek bir pazar, gerçek süt üretimiyle ilgili döngü, peynirimin parası, hepsi bunlar sağlandıktan sonra ben istemiyorum. Yani ben ve benim gibi vatandaşlar bunu istemiyorlar.
BESİCİLER bakanın et fiyatları hakkında verdiği bilgiyi de doğrulamadı. Bakan kilo başına sadece 1 lira düşüş olduğunu söyledi.
Fiyatlar geçen yıla göre ortalama canlı ağırlıkta 1 lira civarında kilogram başına bir düşüklük meydana geldi.
Ama BESİCİLER fiyatların dibe vurduğunu anlattı.
Şimdi bu işletmede iki tane traktör var. İnanır mısınız? 40 gündür ikisinin de daha kontağına basmadık. Çünkü mazot çok pahalı. 10 litre sütten 1 litre mazot alıyoruz.
Daha elbette ki bu sene alaf sıkıntısı var. Malımız para etmediği için sıkıntımız daha çok. Bu sene bir malı satırsın, bir ton saman alırsın.
Ardahanlı BESİCİLER ayakta kalmak için adeta çırpındıklarını dile getirdi.